Türk sineması dedik, Amerikan sineması ne alaka? Yani şu an Amerikan sineması Türk sineması değil, daha ziyade sinemanın gücünü, ona yüklenen misyonu konuşmuş oluyoruz. Deniyor ki siz böyle olun ya. Yani buradaki gibi olun. Merhabalar, ben Onur İrdal. Bir pazarlama iletişimi bir şeysiyim. Yaklaşık yirmi yıldır pazarlama iletişimi alanında çalışıyorum.
Zaten kanalı takip edenler biliyor abi.
Biliyor musun? Bunu şey için söyledim ya, bu çok tatlı birkaç kişi de gördüm, kopyalayayım dedim. Şimdi biz bir de müşterilere de yapıyoruz ya bunu.
Ha.
Yani müşterilere yaptığımız şeyi biz niye kendimize diye dedim.
Doğru doğru.
Olmadı. Salih beğenmedi. Salih sevmedi.
<laughs>
Evet, şaka bir tarafa. <laughs> Tam da bu yüzden. Çok tatlı yapıyorlar. Hatta tekrar söyleyeyim. Pınar Özkent yapıyor mesela. Diyor ki işte ben şunu yapıyorum şu kadar zamandır. Merve Başıbüyük hanımefendi. Sonra birkaç kişi de daha gördüm. Hani beni daha önce izlemediysen ben bu işi yapıyorum diye anlatıyor. Çok mantıklı hareket. Bir YouTube videosunu ilk karşılaşanlara ne yaptığını anlatmak için tatlı bir özet, mantıklı. Yani bu da bu da güzel bir pazarlama yöntemi. Pazarlamadan devam edelim. Bugün bir pazarlama yolu, yöntemi olarak Türk sinemasını konuşalım istiyorum. Çok da sosyolojiye girmeyeyim ama korkmayın. Şöyle altı temel kurum var. Hepinizin bildiği ya da hayatında hissettiği, karşılaştığınız. Bunları sosyoloji şöyle sınıflandırıyor. İşte aile, ekonomi, hukuk, din, siyaset, eğitim. Bir de boş zamanları değerlendirme diye bir kurum var. Bu boş zamanları değerlendirme denen şey kurum mu değil mi tartışılıyordu ayrıca. Ben bir işte sosyoloji tarafında çalışan, öğrenmeye de çalışan bir taraftan bakınca boş zamanları değerlendirmeyi en önemli kurum olarak, toplumu şekillendirmek anlamında en önemli kurum olarak görüyordum. Sonra ergen bir kafa olduğunu söyleyebilirim onun. Sonra Marx abimizin aslında toplumu şekillendirmek anlamında ekonomiyi ele alarak ne kadar doğru, isabetli bir değerlendirmede bulunduğunu işte hayat, tecrübe, okuduklarımız falan daha iyi anlıyoruz, kavruyoruz. Şimdi bu, <laughs> bu, bu, bu girişin, bu girdinin, bu verinin de ardından ben boş zamanları değerlendirme üzerinden devam edeyim. Şu hani entertainment dedikleri, yani eğlence dünyası dedikleri yer, özellikle de işte Amerikan sinemasıyla bize bir sürü, yani Amerikalıların hayatına dair neredeyse her şeyi kendi hayatımız kadar biliyoruz. Bunu nereden? İşte filmlerden falan öğrendik. Yani sinemada bir işte eğlence, entertainment dedikleri eğlence aracı. Bize bakan tarafı, Türk sineması dedik, Amerikan sineması ne alaka? Yani şu an Amerikan sineması Türk sineması değil, daha ziyade sinemanın gücünü, ona yüklenen misyonu konuşmuş oluyoruz. Böyle çok ağır meselelerden bahsediyorum. Zaten bir de ağır konuşuyorum falan diye düşünebilirsiniz ama hızlı gidersek bir de bu meseleleri böyle karışık karışık meseleleri daha da karıştırmak niyetiyle burada hani bir şey yapıyoruz ya. Bu kanal bunu yapıyor. Haliyle biraz sab- sabredelim. Bakalım nereye bağlayacağız. Türk sinemasını Ben şimdi okullarda öğretildiği, işte sinema bölümlerinde öğretildiği gibi falan diye sınıflandırmayacağım. Ben kendi sınıflandırmamı yapacağım. Çünkü zaten ben bir yapı söküm yapacağım. Yani pazarlama sökümü yapacağım. Yani buna bir yapı söküm ya da tersine mühendislik tarafından bakarak değerlendireceğim için okullarda öğretilen Türk sineması tarihi falan bilgilerimize denk gelmeyecektir. Kaldı ki ben pazarlama nazarından bakarak aktarıyorum. Şimdi iki döneme şöyle ayırıyorum. Prodüksiyon imkanlarının bir havuzda olup yüzlerce film yapıldığı dönem ve prodüksiyon imkanlarının zor olduğu, yani bir kamerayı bulmanın, ışığı bulmanın sadece belli bir grubun kolayca ulaşabildiği, onlara ulaşmanın bile ne kadar nerelerde, onlara ulaşmanın bile bilgisine sahip olmanın kıymetli olduğu bir dönem. Yani bir film yapmak için lazım olan donanıma ve ekibe ulaşmanın bir havuzda, bir kültürel sermaye çevrede mümkün olduğu bir dönem. Buradan çıkan işler var. Bir havuz yüz film. Bir de prodüksiyon imkanlarının artık arttığı, cep telefonuyla bile filmlerin çekilebildiği, Takeshi Kitano'nun mesela işte Japonya'da iPhone'un bir modeliyle önüne küçük bir mercekli film çekip sinemada yayınlamışlığı var. Çok da eski değil, yani çok da yeni değil pardon, on yıl falan oluyor neredeyse. Bir de yani bu prodüksiyon imkanlarına çok kolay kavuşulduğu, yani ne demiştik? Bir havuz yüz film. Bu defa yüz havuz yüz binlerce film yapılabilecek kadar imkanın çok olduğu, hali yüz, bir sürü havuz ve bu bir sürü havuzdan çıkan bir sürü iş. İki döneme böldük yani, anladık değil mi? Birisinde prodüksiyon imkanlarına kolayca kavuşuyoruz. Birisinde prodüksiyon imkanlarına sadece belli bir grup ulaşabiliyordu. Şimdi bu belli bir grubun prodüksiyon imkanlarına ulaştığı dönemde yapılan filmler, bu bizim işte bundan yirmi sene öncesine kadar ya da otuz sene öncesi, yirmi sene değil ama otuz sene öncesi, yani doksanların başına kadar ki dönem, bu prodüksiyon imkanlarına belli bir grubun ya da belli bir kültürel sermayeye sahibi olmakla kavuşulan dönemin doksanların başına kadar diye tarif edebiliriz. Belki işte doksanlar iki binlere yaklaştığımız o dönemler artık kameraya ulaşmak, lazım olan imkanlara, materyallere ulaşmak yavaş yavaş kolaylaşıyor. Şimdi o döneme kadar yapılan filmleri ben tam bir toplum mühendisi, toplum mühendisliği filmleri dönemi olarak görüyorum. Yani burada ayırırken ikiye prodüksiyon kolaylığı, prodüksiyon zorluğu, ama bunu böyle tarif etmiyoruz. Yani ayrımın, ayrımın sebebi bu. Ayrımsa şu, yani nasıl ayırıyoruz? Bir toplum mühendisliği dönemi var. Bir de bu imkanların kolay olduğu dönemde tüketim çılgınlığı dönemi var. Bunların ikisini de ardına pompalama ekleyerek tarif edebiliriz. Toplum mühendisliği pompalaması, tüketim çılgınlığı pompalaması. Bir havuzdan yüzlerce film çıkıyor. Hepsinde Aynı şey anlatılıyor aslında. Bize o zaman Münir Özkullar'ın oynadığı filmlerde, onlardan daha öncekilerin oynadığı filmlerde, yani Nubar Terziyanlar, Sadri Alışıklar, Cüneyt Arkınlar, bunların hepsinde insanın onurlu, vakar, ahlaklı, edepli ve oraya göre yeri geldiğinde bazı şeyleri canını sıktığında suskun kalmayı, oradan çekilmeyi göze alan hem erkek hem kadın modellerin olduğu, böyle kırgınlıkların içine atıldığı, kırılan kişinin içine attığı o kırgınlığını dışarıya yansıtmadığı ve o kırgınlığının dışarıya yansımayışının bir onurlu duruş olduğunu anlatan filmler. Burada e, tamam bunlarda ne var ki, bunu söyledim, bunu biz de biliyoruz. Evet. Şöyle bir tavsiye var aslında. Siz böylesiniz zaten yansıması değil o sinemadaki. Böyle olun. Yani önünüze bir şey konuyor ve size üzüm üzüme baka baka kararırken önünüze bir üzüm konuyor. Deniyor ki siz böyle olun ya. Yani buradaki gibi olun. Bunun iyi niyetli, kötü niyetli tarafıyla falan ilgilenmiyorum ben. Ben burada bir pazarlama yapı sökümü, tersine mühendislikle baktığımda görüyorum ki aslında o zamanki Türk toplumunu, Türkiye toplumunu kodlarla, bu dinamiklerle kendisini tanımlamak adına yönlendirme var. Mesela sevdiği birisini başka birisiyle beraberken görecek, mutlu olduğunu görecek ve kendisini geri çekecek. Yani burada ne var? İşte kendinden feragat etmek var, fedakarlık var. Sevginin, sevgi neydi? Sevgi umuttu.
Emek dedi.
Sevgi neydi? Sevgi emekti. Mesela bunlar var. Ve doğru, yani kesinlikle sevgi emek. Bu başka bir videonun konusu olabilir. Burada ona girmeyelim. Ama bu dinamikler var. Yani fedakarlık, emek, onurlu olmak. Mesela Cüneyt Arkın'ın Küsen Adam mı ne, öyle bir filmi var. Bu işçi hareketlerinin tesiriyle yapılan filmlerin olduğu bir dönem var. O filmlerden bir tanesinde işte mesela Cüneyt Arkın bir emekçiyi yansıtıyor, küsüyor mesela. Ya da bir hırsızı yansıtıyor. Orada bile onurlu bir davranış sergiliyor. Ya da hırsız değil de legal olmayan, hukuki olmayan bir şey yapan bir adamı yansıtıyor. Ama orada bile kendi ahlaki kural sınırları içerisinde etik davranıyor falan, böyle tutarlı davranıyor. Yani etik, ahlak meselelerinin falan üzümü karartmaya yönelik bir yönlendirme için kullanıldığını gözlemliyoruz. Ben bir pazarlama nazarından baktığımda ben burayı tam olarak böyle görüyorum. Yani bir toplum mühendisliği var. Ya böyle olun, tamam mı? Böyle olursanız güzel olur. Böyle ol, olmazsanız da leş gibi bir şey yani. Ya bu, bu ne ya, böyle bir şey mi olur gibi bir kafa haliyle insanlar belki birbirlerine o yüzden daha yumuşak, daha samimi, daha sıcak, daha tatlı, daha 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 davranıyorlardı. Yani o filmlerin bal gibi de toplum algısı üzerinde etkisi vardı. Tam da işte entertainment'ın, yani eğlencenin, sinemanın ne yapabileceğinin görüldüğü, ne yapabileceğini bilerek uygulamaların yapıldığı bir dönem. Sonra peki işler kolaylaştı. Bir film çekmek kolaylaştı. Bir kameraya ulaşmak, işte o bahsettiğimiz prodüksiyonun kolay halledildiği dönemde bu defa nasıl o kadar kolay ulaşılabiliyorsa O kadar da kolay, içinde hiçbir şey söylemeyen, içinde bir şeylerin söylenmediği, hiçbir şey söylemeyen, söyleme ihtiyacı da duymayan, biz kamerayı bulduk önüne ne koyarsak çıkar buradan bir şey denilebilecek kadar her türden işin, daha doğrusu her türden girişimin diyelim ona, yapıldığı ve bunların iş sayılabildiği döneme geçtik. Burada bir toplum mühendisliği yok mu? Şimdi öbüründe bir toplum mühendisliği vardı değil mi? Burada toplum mühendisliği yok mu? Var.
Var.
Buradaki toplum mühendisliği ise tüketim çılgınlığı pazarlama. Yani önünüze çıkan üzüm bu defa size biz nasıl bu kadar kolay tüketiyorsak bu kadar içeriksiz, boş, anlamsız ya da anlamlı ama bu kadar çok sayıda üretim yapabiliyorsak siz de bunları bu kadar hızlı tüketin. Onu tüketin. Akşam fragmanı çıktı, yarın sinemaya geldi, cuma günü bir film gelecekmiş, öbürüne hemen arkasına onu yapıştırın. üç sinema salonu, sekiz sinema salonu olsun derken televizyonlarda yayınlananlar, e, siz bu durumda ne yapacaksınız? Onu izleyeyim, bunu da izleyeyim, bunu da izleyeyim derken işte tüketme alışkanlığının içerisinde, bunu doğal alışkanlık olduğu bir dönemin içerisinde bulacaksınız kendinizi.
Şu geçenki mevzuya mı dönüyor abi? Yani düşünce motivasyonunu alıyor ve al işte düşün ya da izle.
Nedir?
Hani hazır iş.
Hmm.
Oraya mı çıkıyor?
Düşünce motivasyonu konusunda anlattığımız şey daha ziyade anlamın kaybolmasından dolayı düşünceye dair motivasyon yok. Düşünülmemiş, üzerinde fikredilmemiş, bilgi sahibi olunmamış haliyle içinde bulduğunda kendisini aslında bir yalanın içine kendisini soktuğu için motive olmayacak gibi bir şeydi. Burada evet böyle bir korelasyon var ama arada böyle bir atlamamamız gereken yerler var. Düşünce motivasyonsuzluğu bunun sonucu. Yani bu dönemin sonucu. Orada düşünce motivasyonsuzluğu yok. Ha, ama şunu diyebiliriz. O tüketim çılgınlığı dönemi bizi ne yaptı? O gün gitseydik deseydik ki bakın bu tüketim çılgınlığı yarın sizi hayattan bezgin bir hale sokacak deseydik burada Notre Dame'ın pardon Nostradamus öyle işte biz de bir şeyler düşünüyoruz canım yani sen de böyle öngörüyorsun falan derdi o zamankiler derdik. Ama bugün işte tam olarak o günkü tüketim çılgınlığının sonucu bugünkü düşünme süreçleriyle ilgili hayatın mental süreç, yani evet fizik değil mental yorgunluk, mental bezginlik, tükenmişlik.
Sıkıntı.
O kadar tüketince tükettiklerinden de hiçbir şey almayınca tükete, tüketirken harcadığın enerji de bir yere kadar sonra sen tükeniyorsun aslında. Yani aslında sen kendini tüketmiş oldun ama o zaman bize pompalanan tüketim çılgınlığı idi. Yani filmin içerisinde tüketim çılgınlığı anlatılmıyordu. Bakın burada evet bu kanalda farklı olarak söylediğimiz şey, yani bu değerlendirmede farklı olarak, yani okulda anlatılmayan, okulda anlatılandan farklı olarak söylediğimiz şey burası. Filmin içerisinde o zaman da üretilen filmlerin içerisinde tüketim çılgınlığı vardı demiyorum. Onların olmayanlarında da bu kadar çok kolay ulaşılabilen, sık üretilen, anlamlı anlamsız materyaller, ürünler, girişimler, işler önünüze çıktığında bunlara yetişmek için bir tüketim çılgınlığının içinde buluruz kendimizi. İşte buradaki hareketin kendisi bizi tüketim çılgınlığına sevk etmiş oluyor.
Buradaki toplum mühendisliği, yani burada yapı sökümü yaparsak oradaki pazarlamadan sökeceğimiz şey, bizi bugün çok tüketen insanlara dönüştüren şey o zamanki hızlı üretim. Hızlı arz. Çok hızlı arz, yani mesela el işçiliği çok iyi olan bir ustanın, ayakkabı ustasının günde kaç tane ayakkabı yapabileceğini düşünün. Bir de işte bir fabrikada üretilen ayakkabıları. Peki neden biz el işçiliğiyle yapılmış arabaya bugün hala dünya para vermeyi göze alabiliyoruz? Bugatti'ler falan.
Saatler falan da öyle.
Değil mi? Saatler. Yani el işçiliği olan her şey değerli.
Değerli.
Çok net yani bu üretimin bu kadar ince olması ürünün de ince olduğunu bize çok net anlatıyor. Diğerinin fabrikasyon olduğunu göz ardı edemeyiz. Çok iyi çekilmiş filmler bile olsa. Bu kadar anlattıktan sonra peki bir tane film söylemez misin diyecekler vardır. Ben bu arada kimse demese de bir tane film söyleyeceğim.
Tavsiye.
Yani öyle bir film söyleyeceğim ki hakikaten ben ya ben bu işi yapmalıyım dedirten, her izlediğimde ya da ben ben de işte düşünme süreçleriyle ilgili motivasyonumu kaybetmedim hiç belki ama çok düştüğünde, o filmi gördüğümde, o filmi hatırladığımda yok hayır yani yapmak lazım, anlatacak çok şey var. Bu kadar güzel anlatılabilir. Ben de böyle bir şey yapabilirim. Ya da bunun yakınından bile geçsem dediğim bir film.
Ne?
Nasıl? İyi anlattım mı?
Çok.
Heyecanlandınız mı? Gerçek soruyorum Salih.
Evet.
Söylesem mi?
Akşam izleyeceğim.
Tunç Okan Otobüs.
Yazıyorum.
Salih yazıyor. Tunç Okan Otobüs. Buradan başka nerelere girilir? Ben Tunç Okan Otobüsü aslında başka bir sürü yere daha bağlayabilirdim ama bu defa film okuması olacaktı. Hiç gerek yok. Filme girin, kendiniz okuyun. Zaten Tunç Okan filmin okumasını kendi içerisine koymuş. Yani ben beni bu kadar etkileyen başka bir film var mıdır? Bu kadar başarılı, iyi film var mıdır? Birkaç tanesini söyleyebilirim. İlk aklıma gelenler. Yani burada film tavsiyesi falan gibi düşünmeyin. Kıyaslama olsun direkt söyleyeyim. Kurosawa'nın Dersu Uzala'sı şu an aklıma geliyor. Bir de bir de Kubrick'in Shining'i, Jack Nicholson'la Shining. Yani Jack Nicholson'la Shining, Kurosawa, Dersu Uzala belki oralarda ama Tunç Okan, gerçekten Tunç Okan'ın otobüsü çok acayip. Yani filmi açın, üç dört kere izleyin. Sonra birilerine anlatacak kadar kendiniz okuyun. Yani film zaten okumasını kendi içine koymuş. Film içerisinde filmler var, böyle planları düşünüyorum. Bu kadar yoğun veriyi o kadar acayip bir sürenin içerisine parçalar halinde koyup sonra da bunların hepsinin, hepsiyle toplamda da bir şey anlatabilen çok az film vardır. Ben bu arada gerçekten Gıptayla tekrar tekrar izliyorum. Yani bölümleri izliyorum, kısımları izliyorum. O <laughs> yani işte Tuncel Kurtiz'in oynadığı yerler, zaten oyuncu kadrosu falan göreceksiniz yani, muhteşem. O Türk sinemasının da işte başka bir boyutu. Yani o, o başka bir boyut. Toplum mühendisliği adına toplumu ya siz böyle olun, üzümü üzümle karartma bölümünü ikiye ayırdık. Bu filmleri, Tunç Okan'ın bu filmini bu iki döneme, o ilk döneme zaten denk geliyordu. Oraya katamayız. O tür filmleri, o ona benzeyen filmleri de oraya katamayız. Daha sonra sinema konuşacağız. Yine neyi konuşacağız? Nuri Bilge, Zeki Demirkubuz ve başka bir şey daha bakalım. Ne kulbu ne takacağız oraya?
Ama şimdilik bu kadar. Pazarlamayla ilgili notu aktarmış oldum. Sinemanın kendisi bir toplum mühendisliği için kullanılmış örneğini Türk sinemasının döneminde gördük. Anlattım, daha mı tekrarlayayım Salih'cim, daha mı anlatayım, yetmez mi ya?
Bence gayet yeter.
Fazla uzun oldu zaten.
Abone olun.
<laughs> Ama abone olun. Valla Salih beni dövecek. Yani tamam, abone olun lütfen. Yorum yapın, değerlendirme yapın. Çok yavaş konuşuyorsunuz diyenlere buradan selam olsun. Lütfen videoları iki x ile izleyin. Ama üç x için YouTube'a para vermeyin. Gerek yok. O kadar da idare edin. Teşekkürler.